Biraz farklı konulara da girmek istiyorum. Şimdi hep proje, hep inşaat, efendime söyleyeyim gayrimenkul sektörü, buradaki yatırım temaları, bunları hep konuşuyoruz Salih Beyciğim ama aslında bir Kıbrıs e, ritüeli var. Duyumsamamız gereken bir Kıbrıs var ortada. Bunu da çok kimse bilmiyor aslında. Ben sizi hazır yakalamışken böyle bir tam bir yerli Kıbrıslı olarak size bir takım böyle insanların bilmesini istediğim Kıbrıs'ta yaşamın nasıl cereyan ettiğini, nerelerden çok güzel keyifler alınacağı ile ilgili birkaç şey sormak istiyorum. Mesela sizin Kıbrıs'ta en sevdiğiniz manzara nerededir? Yani sizi böyle alıp uzaklara götüren manzaralar, böyle peyzajlar nerelerdedir?
Bir adalı olarak e, benim için e, belki ilginç gelecek izleyenlere ama denizden çok dağ, o panoramik dağ manzaraları çok değerli.
Evet. Evet.
E, bizim olduğumuz bölgede, Girne Alsancak bölgesinde, hatta Girne Batı diye biz bunu daha da çok adlandırırız Alsancak özelinde. Böyle kuzeyden durup güneye doğru bakarken ki o beş parmak sıra dağlarının görüntüsü, orada ortaya çıkan renk skalası çok özel.
Evet. O ihtişamı, değil mi? Evet.
Ee, benim için en özeli bu.
Güneşin konumuna göre de böyle harika renkler alıyor.
Tabii.
Değil mi? Değil mi? Evet, güzel.
Aynen.
Evet. Bu manzara başka.
Bu manzaranın haricinde tabii ki deniz manzarası çok özel.
Evet. Güneşin batışını en güzel seyredebileceğimiz.
Gün batımını denizin üzerinde seyredebiliyorsunuz ve bunu her mevsimin her gününde farklı bir renkte görme imkanınız var Kıbrıs'ta.
Evet.
Bu çok özel. Ee, kışın ki çok uzun değil kışımız, dağların üzerinde batıya bakarken, yazın genelde yaklaşık dokuz ay denizin üzerinde dediğim gibi farklı farklı renklerde batan bir güneş var.
Evet. Evet.
Bana göre dünyanın en güzel doğup en güzel battığı ülkedir güneş için Kıbrıs.
Öyle mi? Evet.
Ee, bunu söylemek istiyorum.
Trekking yapılabilecek güzergahlar var mı?
Evet. Tabii, tabii. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Beş Parmak Sıra Dağları özelinde birçok farklı rota var. Ee, bunu gerçekleştirebileceğiniz.
Öyle mi?
E, tabii hep genel üzerinden konuşuyoruz. Proje çok konuşmayalım diyoruz ama hep söz <laughs> bizim projelere geliyor. E, Mediterra'da dahil birçok projemizin e, yerleşkesinin olduğu bölgede bu bahsettiğimiz trekking, işte dağcılık gibi e, rotalara yaya bir şekilde yaklaşık beş dakika uzaklıktasınız.
Öyle mi? Çok iyi.
Aynen. Bu arada denize de beş dakikalık uzaklıktasınız.
Tam ortada duruyor. Evet.
Tam ortada duruyoruz.
Evet.
Çok güzel bir esintinin, çok güzel böyle doğanın olduğu bir bölge içerisindeyiz.
En güzel mevsimler mesela trekking için yine bahar ayları mı?
Evet, bahar ayları, yani Nisan, Mayıs gibi, hatta Mart'ın ortasından sonra çok güzel bir dönem başlıyor.
Evet.
Yeşillikler, bahar
Bütün günü kapsayabilir mi mesela? Sabahtan akşama kadar bir rut olabilir mi?
kapsayabiliyor. E, tabii tabii.
O rut bir günü doldurabilir herhalde.
Yani şöyle söyleyeyim, bu rotaların içerisinde uzun olan rotalar var, kısa olan rotalar var. Bunları seçtiğiniz zaman günü tam olarak değerlendirme imkanınız da olabiliyor.
Evet.
Günün geri kalanını daha farklı kullanabiliyorsunuz.
Kamp yapma alanları da var herhalde.
Yine aynı şekilde, aynı şekilde bu bölge içerisinde mevcut.
Bunu böyle ticarete çevirmiş firmalarda var mı?
Yok, şu anda o şekilde yok.
Yok.
Daha çok kişisel kendileri yapıyorlar.
Kişisel olarak kendileri insanların. Evet, anlıyorum.
Ama kontrollü bölgeler içerisinde yapılıyor bunlar.
Tabii.
Çünkü kamp yaparken ateş yapmak falan bu tip şeyler yasak e, Kuzey Kıbrıs'ta. E, ama kontrollü bir şekilde yapılabiliyor.